Herkese selamlar. Bu videoda Insurgency Sandstorm oynuyoruz. Bildiğiniz gibi zaten bu oyun e, askeri simülasyon, online bir F P S oyunu. Hedefimiz de aynı Battlefield'da olduğu gibi A, B ya da C noktalarından en çok e, ele geçirme puanını almak, birinci olmak. Altta zaten puanlar var. sıfıra sıfır şu an, kimse daha bir şey almadığı için normal. Ben gideyim C'de birazcık puan kasayım, dur. Selamlar acılar, biz de puan alalım. Her görev yaptığınızda daha fazla X P alıyorsunuz aslında. Böylece level atlıyorsunuz. Yeni kozmetikler vesaire açılıyor. Düşman nereden gelebilir? B tarafından gelebilirler. Dur bakalım, biz çaktırmadan böyle sinsi sinsi sağ taraftan ilerleyeceğiz. Normalde bu oyunlarda ses kasmak çok önemli. Konuşmamak çok önemli ama BRAGNE için fark etmez hocam. C'ye gidiyorlar. Aa. Aa hocam, hocam kim beni nasıl vurdu lan? Bak uzaktan şuradan bir yerden vurdu lan, ben seni yakalarım dur. Bu benim ölüm mü? Gördü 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 gördü. Kaç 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 kaç. Nasıl sıkıyor hayvan herif. Oğlum bu haritada var ya o kadar açık ki. Hop aldım. Kili aldım. Alamadım mı? Şurada biri vardı. Asist almışız ya, onu vurmuşlar. Biri sniper'la sıkıyor bize doğru. Kaç. Kaç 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 kaç. Hop Allah be. Ulan ben daha önce hedef aldım, sıkmaya başladım. Nasıl olduysa adam bizi vurdu, anasını satayım. sıfır bir ikiyiz şu anda. Burada biri mi öldü, bana mı öyle geldi? Dur dur dur, şu an çok açık hedefiz, olmaz. A tarafını almaya çalışacağım ama. Zor iş hocam. Hocam zor iş hocam. Yine S K S ile içimizden geçtiler. Birazdan toparlarız, sıkıntı yok. Ee, bir yıl olmuştur ben bu oyunu oynamayalı bu arada. Onu da belirteyim. Normalde böyle keriz gibi gitmemek lazım. Açık hedef olmamak lazım çok fazla. Bu bizim adammış. Birlikte A'ya gidelim, alalım koçum. Şaban'la Ramazan gibi yani. S K S'li eleman burada bir yerdeydi. İntikam, intikam, intikamı alacağız. Ez, ağla. Hemen çirkefleştim yalnız kill alınca. Dur bakayım. bir iki üç olduk, güzel. A'yı ele geçiriyoruz. Burada biri var mıdır lan aşağıda? Olabilir ha. Vallahi adam olabilir. Adam olabilir. Bu arada siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ne oluyor lan? Biri sıktı lan bize. Atla aşağı hocam.
Şuralardan gelebilirler diyeceğim de bizim adam var. Ah! Nereden vurdu lan o beni? Sağdan bir yerden. Şuradan vurdu ha. Şu. Ya adamlar da gözükmüyor yani. Bu sonuçta C S iki gibi bir oyun değil. Herkes sağa sola bulduğu yere pusuyor. Öyle bir olay da var. Şöyle diğer dürbüne geçeceğim çünkü mesafe biraz uzun. Şu yandan da gelebilirler ha. Dur. Baba burada sen mi varsın? İyi gel. Hadi C'ye gidelim alalım ya. Lan adam. Bizim adam. Adam gibi adam. C'ye doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Yani biri gelecek bizi yine vuracak da dur bakalım. Ne oluyor lan? Birileri bağırıyor. Adam öldü orada. Devamı var mıdır? Çevreleyerek gitmeye çalışacağım. Amacım puan kasmaktan ziyade takıma yardımcı olmak. Lan C'ye basıp çökmeye çalışıyorum. Neyse vuramadık bu arada adamı. Lan oğlum açılsana. Allah Allah, adamı çıldırtmayın ha. Güzel vurdum. Güzel vurdum. Vallahi vurdum. İkinci killimizi aldık değil mi? Aldık. İki de asistimiz var. Tam Anadolu topçusu gibi istatistiklerimiz var şu anda. Adamlar çok fena pusuyorlar. Nerede pusması gerektiğini şekil A'da olduğu gibi biliyorlar. Adamın adı da Berkay bu arada. Türkiye. Lan. İlerle ilerle A'yı almam lazım. Dürbünü açıp böyle gideceğim. Oyunda crosshair falan yok. Hop aldım. Bu da öldü. Daha da mı varmış lan? Ben daha deminki adamı aldım değil mi? Aldım. Tamam güzel. En azından üç killimiz var. Atla atla atla, bizi sen nerede doğurdun anasını satayım. Kaç. Arkamızdan gelen var. Şuralarda bir eleman olacaktı. Tamam bizimkiler aldı zaten burayı da savunmak lazım. Önemli olan savunma kısmı aslında biraz da. Aldıktan sonra. Şu an yüz yirmi bire altmış yedi öndeyiz. Nerede lan bu lavuk?
Dur, bomba bomba yok mu bomba? Al sana bombe. Kaç kaç kaç, kendimizi attık. Vurdum vurdum, sıkıntı yok. A'yı temizliyoruz şu anda. Şöyle pusayım mı? Hızlıca mermi değişeyim. Buralarda böyle biraz sabırlı olmak lazım. A'yı şu an benden başka tutan yok anasını satayım. Çok da açık hedef olmadan. Şuraya yatsam ya, şöyle pussam ya. Kim sıkıyor lan bana? Soldan sıkıyorlar bence, şuradan. Aynen öyle. Vurdum mu? Vurdum. Ez. Koydum yine. Mermi adamın kafasına. Yanlış anlaşma olmasın hocam. Bizim kanalda küfür falan yok. Kaç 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 dur. Nerede? Gören oldu mu? Oğlum bir de çok sisli ya. Gözükmüyor ki. İyice çaprazdaymış. C'ye yakınız. Aman yakın dürbün daha iyi. Gel dayı, doğ benden gel. Beraber gidelim, sen biliyordur adamların nerede olduğunu. İnşallah prosundur yani. Yukarıda adam mı var? Acımam, vururum ha. Hop, burası boş. Üste mi var? Göster babaya. Bu bizim adam. Lan kendi kendinize mi? Allah sizin cezanızı vermesin. Kendi kendilerini sıkıyor köpekler. Burada biri bana sıktı. Öldü. Geçmiş olsun. Altıncı kill. Altıncı kill de aldık. Gelen var. Vallahi alttan gelen var diyecektim ki yine biri beni vurdu maalesef. S K S'li eleman. Daha önce ben de onu vurmuşum bir kere. Nerede lan adam? Sağda kimse yok mu? Hop, öldü mü lan? Belki bir ihtimal. Vurmuşum. Vallahi onu vurmuşum. Oley be, güzel. Tamam. Duvarlar çok fazla mermi geçiriyor bu arada. Ona göre sıkmak lazım. Adamı duvarın arkasından taradığım için öldü. Şu da mı öldü? Lan! Ah be. Kaçırdık. Diğeri öldü mü diye bakarken. Burası güzelmiş ha. Ben sevdim burayı. Oha, çok tepti. Biri mi vardı?
Şöyle rastgele sıkacağım derken sekizinci kilidi e, uzaktaki kilidi almışım bu arada. sekiz defa adam vurduk, iki tane asistimiz var ve sekiz kere de ölmüşüz. Aslında çok ortada oynadık. Çok fazla görev yapmadık ama yine fena değiliz. Yani birinci beş yüz yetmiş beş puan almış, biz dört yüz on almışız. Ve karşı tarafın gördüğünüz gibi içinden geçmişiz. Eğer daha fazla Insurgency Sandstorm videosu görmek istiyorsanız kanalda mutlaka videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü ben sadece yarış oyunları oynamıyorum. Böyle bu tarz savaş oyunları olsun ya da işte hikayeli oyunlarda olsun oynuyorum. Kanalda görmek isterseniz dediğim gibi videoyu beğenip kanala yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.